Evet, cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Evet, buradaki çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bugün amcaoğlu gelmedi. Yalnızım. Yoruldum bayağı. Şuraya indim bayağı bir. Evet. Rabbim herkese öncelikle kazasız belasız bol bereketli nasipler versin arkadaşlar. Evet. Burası yeni yerimiz. Nasipse inşallah buradan aşağı devam. Ya nasip ya kısmet dedik arkadaşlar. Rabbim herkesin nasibini en kısa zamanda versin arkadaşlar. Kimin ne nasibi varsa inşallah kazasız belasız. Evet arkadaşlar, çalışmaya devam. Evet. Bismillah. Şurası yumuşak. Şu ara yumuşak. Kökler buradan aşağı gider arkadaşlar. İşte bak, kök. Bunlar kök. Yani bu aşağılardan hava almış. İşlem görmüş. Gidiyor kökler aşağı doğru ama bakacağız nereye kadar gidecek. Nerede durulacak. Şurası sert zemin. Şura biraz daha iyi ama şura çok sert. Kapağın olduğu yer. Zaten şurası. Dün çizimlerimi yapmıştım zaten. Bugün cihazı getirmedim. Şöyle dedim bir video çekeyim akşama doğru. Dünkülerini atmıştım neyse. Nasipse inşallah bunu da atarım akşama. Allah nasip ederse inşallah. Tabii. Artık. Evet arkadaşlar. Köyden gazmamızı da getirdik. Evet. Attım valizi, aldım geldim. Yapacak bir şey yok. Bu gazmalardan burada yok. Bunların gazmaları geniş ağızlı. O da benim işime yaramay. Ben de bunu aldım geldim gelirken memleketten. Ya nasip ya kısmet inşallah. Bakacağız. Nasibimizi kovalamaya devam burası. Kil karışımı arkadaşlar bakın. Bak, bembeyaz olmuş artık. Şu ara komple kil karışımı. Zaten buradan içeri bir girişimiz var. Şurada şu 50 santim daha geri gidecek. Normal şuradan içeri girişimiz var. Buradan da böyle geliyorsun. Buradan içeri giriş var. Artık nasip. Tamamen nasibe kalmış arkadaşlar. Rabbim hakkımızda hayırlı olan neyse onu nasip etsin. Nasibimizde varsa en kısa zamanda kazasız belasız ver inşallah, adına kurban olayım Mevlam. Bakacağız artık arkadaşlar. Bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çökler gidiyor buradan aşağı. Neyse. Bakacağız.
Tabii burada çok tuzaklı taşlar vardı arkadaşlar. Şu bile girişin üstüne muhtemelen arkadan, alttan giriş var aşağıdan ama tabii biz tünelin üstünden aşağı inmeye çalışıyoruz. Yapacak bir şey yok. Mecbur. Böyle katman katman olmuş artık kum. Bakın arkadaşlar, çöklere görüyor musunuz? Kum katman katman olmuş artık. Görüyorsun böyle parça parça çıkıyor. Evet. Buraya bak. Şu taşın şeyine bak. Nasıl olmuş, ne hale gelmiş. Ama nasıl da çok bağlamış ya. Buraya baksana. Evet. Evet. Çalışmaya devam. Durmak yok. Evet. Şurayı alayım. Çıkacağım nasipse inşallah. Yoruldum. Tekim bugün. Gündüz akşama kadar inşaatta çalışıp burada çalışmak yoruyor. Tabii. Akşama kadar keser salla. Buraya ya kazma salla. Zor oluyor arkadaş. Zor. Gerçekten. Eldiven almayı da unuttum. Ellerim patladı hep. Geçen ilk daha oraya girdik. Daha bismillah. Taş düştü. Direkt ayağımı patlattı burayı.
Amcaoğlunun ayağının üstüne düştü büyük bir kaya. Allah'tan ayakkabısında demir vardı ucunda. Bir şey olmadı ama benim ayağım kötü, çok kötü etti. Bakayım 5 dakika oldu mu? Sonra 5 dakikadan sonrası sıkıntı. 6 dakika olmuş, tamam. Evet, kapatalım arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Saygılar.